Tam kıvamında en güzel domates çorbasını yapacağız bugün. Üstüne kaşar peyniri de koyup ekmeğe bana bana yemek kaldı sırada. Yemek kaşığı tereyağımı erittim. Çok az da sıvı yağ ekledim. iki yemek kaşığı da un koyuyorum. Bunu güzelce kavuracağız. üç yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Bunu da güzelce kavuracağız. üç adet de domatesimi rendeledim. Bunu da kavuracağım. Yarım çay kaşığı da karabiber ilave ediyorum. bir litre de suyu yavaş yavaş ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı tuz. Blender'dan güzelce çekiyoruz. Yarım çay bardağı da süt ilave ediyorum. beş dakika daha pişirdikten sonra artık servis hazır olacak. Kolay çorbamız oldu. Şöyle sunumunu da yapalım. Deneyenlere de şimdiden afiyet olsun. YouTube kanal adım Evde Yemek Tarifleri, takip edip beğenmeyi unutmayın.